Karabük'te otomobil ile motosikletin çarpışması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Tolga Kirenli yönetimindeki otomobil, Şehit Ateşe Reşat Bulvarı'nda Selçuk Ç. İdaresindeki motosiklet ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil yol kenarına devrildi. Otomobil sürücüsü bulunduğu yerden ekiplerce çıkarıldı. Kazada yaralanan sürücüler ambulanslarla Karabük Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Otomobil sürücüsü Tolga Kirenli hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Karabük'te pandemi nedeniyle ara verilen sinema salonları izleyicilerini ağırlamak için tekrar kapılarını açtı. Sinema işletmecileri, bütün çalışmaları tamamlayarak açılışa hazırlandıklarını söyleyerek, Hababam Sınıfı yaz oyunları ile Hızlı ve Öfkeli dokuz filmleriyle sezonu açacaklarını belirttiler. Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse bir yandan mahalle ziyaretlerine devam ederken, diğer yandan mahallelerdeki sorunları yerinde inceliyor. İsmet Paşa Mahallesi'ni ziyaret eden Başkan Köse, bazı incelemelerde bulunduklarını ve vatandaşların taleplerini yerinde dinleme şansı bulduklarını ifade etti. Karabük'te meydana gelen trafik kazasında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği hafif ticari araç yoldan çıkarak şarampole düştü. Karabük, Kastamonu Karayolu'nda meydana gelen kazada araç Kastamonu istikametine seyir halindeyken, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybedip, yoldan çıkarak şarampole düştü. Kazada araçta yolcu olarak bulunan bir kişi yaralandı. Karabük İl Genel Meclisi Temmuz ayı toplantılarının birinci birleşimi, İl Genel Meclis Başkanı Ahmet Sözen Başkanlığında gerçekleştirildi. İl Genel Meclisi Temmuz ayı toplantısında açılış konuşmasını yapan Başkan Sözen, iki bin yirmi bir yılı çalışma sezonunu verimli, etkin ve en iyi şekilde kullanmak istediklerini, yapılabileceğin en iyisini yapmanın azim ve gayreti içerisinde olacaklarını kaydetti. Sözen, Köydes projesi kapsamında iki bin yirmi bir yılı için yirmi yedi milyon yüz seksen yedi bin lira ödenek tahsis edildiğini belirtti.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre, Karabük'te iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayında ihracat geçen yılın aynı ayına göre yüzde iki yüz otuz iki artarak altmış bir milyon dolara ulaştı. İthalat ise yüzde altmış altı artarak doksan dokuz milyon beş yüz bin dolar olarak gerçekleşti. Karabük'te karayoluna hatalı çıkış yapan kamyonete çarpan motosiklet sürücüsü yaralandı. Kazanın ardından olay yerinden kaçan kamyonet sürücüsü polis ekipleri tarafından yakalandı. Alperen Y idaresindeki motosiklet, Karabük istikametine seyir halindeyken, kavşağa hatalı giriş yapan N Ö idaresindeki kamyonete çarptı. Aracın altına giren motosiklet sürücüsü yaralanırken, ihbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Araç ile motosiklet arasında sıkışan sürücü olay yerine sevk edilen Karabük Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tarafından çıkartıldı. Kazanın ardından olay yerinden kaçan kamyonet sürücüsü, polis ekipleri tarafından yakalandı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı. Safranbolu Yeni Mahalle, Sağlık Caddesi'nde bulunan Barış Manço Parkı'nda çay bahçesi ve çocuk oyun alanında yenileme çalışmaları tamamlandı. Yeni yüzüyle güzel bir görünüme kavuşan, çok daha konforlu bir hale gelen Barış Manço Parkı yarın yapılacak törenle vatandaşların hizmetine sunulacak. İçişleri Bakanlığı tarafından hayata geçirilen En İyi Narkotik Polisi, Anne Projesi kapsamında Karabük İl Jandarma Komutanlığı tarafından Cumayanı Köyü'nde eğitim semineri düzenlendi. Karabük'ün nüfus bakımından en büyük köyü olan Cumayanı'nda Karabük Jandarma'nın koordine ettiği toplantıya kırk altı anne ve anne adayı katıldı. Jandarma ekiplerinin görseller ile anlattıkları eğitimde, cep telefonları üzerinden anında bildirim yapılabilen uygulama projesi anlatıldı. Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse'nin vatandaşlarla birebir görüştüğü, talep ve önerileri aldığı Halk Günü toplantıları devam etti. Belediyeden yapılan açıklamada, Başkan Köse, yakın zamanda yapılabilecek olanların notunu alırken, belediye çalışma programında olanların da sırası ile yapılacağını bildirdi.